En yakın arkadaşım kocamı baştan çıkarmaya çalıştı. Fakat ona verdiğim ders sayesinde hayatı mahvoldu. Cassie ile hemşirelik okulunda oda arkadaşıydık ve o zamandan beri en yakın arkadaşımdı. Hayatımdaki her önemli anda yanımdaydı. 3 yıl önce Dan'la evlenirken nedimem de oydu. Her şeyi birlikte yapardık. Hafta sonu kahvaltıları, şarap geceleri, çift buluşmaları. Cassie biriyle çıktığında tabii ki bu çok sık olmazdı. Çünkü erkek seçimi hep kötüydü. Dan, böyle iyi bir arkadaşım olduğu için hep mutlu olurdu. Cassie bize geldiğinde fazladan yemek yapardı. Çünkü Cassie genelde dışarıdan yemek söylerdi. Her şey 6 ay öncesine kadar çok güzeldi. Cassie son sevgilisinden ayrıldı. O adam eski sevgilisiyle onu aldatıyormuş. Cassie'ye her zamanki gibi destek oldum. Ona dondurma aldım. Haftalarca koltukta ağlamasına izin verdim. Dan da ona iyi davrandı. Daha iyisini hak ettiğini söyledi. Planlarımıza onu da dahil etti. Böylece kendini yalnız hissetmesin diye uğraştı. Ama sonra bir şeyler tuhaflaşmaya başladı. Cassie, Dan'e doğrudan mesaj atmaya başladı. Önce komik resimler gönderiyordu. Sonra da flört uygulamalarında eşleştiği erkekler hakkında Dan'in fikrini sormaya başladı. Dan bana hepsini gösteriyordu. Ona komik geliyordu. Çünkü Cassie erkek bakış açısı istiyormuş. Ama mesajlar gece yarısı gelmeye başlayınca rahatsız olmaya başladım. Sonra dokunmalar başladı. Cassie, Dan'in şakasına gülerken kolunu sıkıyordu. Sohbet ederken elini Dan'in omzuna koyuyordu. Sarılmaları da normalden uzun sürüyordu. Oyun gecesinde benim yanımda değil, Dan'in yanında oturdu. Sürekli ona doğru eğiliyordu. Sonra bunu konuştuğumuzda bana paranoyak olma, Dan bana kardeş gibi dedi. Ama kardeşler genelde senin giydiğin sütyeni ya da açık kıyafetleri fark etmez. Kıyafet olayı hızla abartılı hale geldi. Cassie bize her geldiğinde sanki kulübe gidiyormuş gibi giyiniyordu. Kısacık etekler, karnı açık tişörtler, tam makyaj, pazar günü futbol izlemeye bile. Eşyalarını yere düşürüp Dan'in önünde eğiliyordu. Parfümümü kullanmaya başladı. Hatta yıl dönümümde giydiğim elbisenin aynısından aldı. Dan de fark etti ve bana özel olarak söyledi. Garip hissediyorum, dedi. Son nokta doğum günü yemeğimde oldu. Cassie öyle kısa bir elbise giymişti ki oturunca herkes her şeyini görebiliyordu. Tüm gece Dan'e tatlısından yedirmeye çalıştı. Dan'le mesajlaştıkları şakalardan bahsetti. Fotoğraf çekilirken Dan'in kucağına oturdu ve şaka yapıyorum dedi. Dan onu itince de çok ciddisin dedi. O gece Cassie'ye açıkça söyledim. Dan'e davranışların uygun değil, hemen durmalısın dedim. Cassie bana güldü. Sen güvensizsin. Belki daha eğlenceli olsaydın Dan benimle konuşmaktan bu kadar keyif almazdı dedi. Hatta evli erkeklerin dışarıda neler olduğunu bilmeye ihtiyacı var dedi. Ona vurmak istedim ama farklı bir yol seçtim. Önce diğer arkadaşım Rachel'ı her buluşmaya çağırmaya başladım. Rachel hem güzeldi hem de saygılıydı. Cassie her buluşmak istediğinde Rachel'ı da davet ettim. Cassie tek bekar arkadaş olmamaktan hoşlanmadı. Rachel doğal olarak ilgi odağı oldu. Dan ve ben Rachel'ın işinden, evinden, flört hikayelerinden övgüyle bahsettik. Cassie ise sessizce oturuyordu. Sonra Cassie'ye flört uygulamalarında yardım ettim. Ama biraz abarttım. Ona ilgilenen her erkekle eşleşmesini söyledim. Her hafta birkaç buluşma ayarladım. Hazırlanmasına yardım ettim. Moral verdim. Sonra buluşmalarda her yarım saatte bir mesaj attım. Her şey yolunda mı Diye sordum. Hemen cevap vermezse restoranı arayıp iyi olup olmadığını sordum. Erkekler Cassie'nin bir sapık arkadaşı olduğunu düşündü ve çoğu buluşmadan erken ayrıldı. Ama asıl planım Cassie'yi Dan'in iş arkadaşı Luke ile tanıştırmaktı. Luke yakışıklı, başarılı ama kadınlara çok düşkün ve yapışkan biriydi. Luke'a Cassie'nin ilgiye bayıldığını, sahiplenen erkekleri romantik bulduğunu söyledim. Cassie'ye de Luke'un utangaç olduğunu, peşinden koşacak birine ihtiyacı olduğunu anlattım. İlk buluşmaları 6 saat sürdü. Çünkü Luke gitmesine izin vermedi. Gerçekten bağlandık dedi. Bir hafta içinde Luke, Cassie'ye günde yüzlerce mesaj atmaya başladı. İşine çiçeklerle geldi. Cassie bana şikayet etti. Ben de ne kadar romantik, biri seni bu kadar önemsiyor. Çoğu kadın böyle birini ister dedim. Belki de gerçek ilgiye alışık değilsin diye ekledim. Cassie 3 nokta yazdı. Sonra mesajı sildi. O gece başka mesaj gelmedi. O sırada ben sosyal medyada Dan'la ilgili her şeyi paylaşmaya başladım. Her buluşmamızın fotoğrafını koydum. Her şakamızı, her güzel anı yazdım. Cassie'nin kesin göreceği şekilde paylaştım. İzlenme sayıları hemen artıyordu ama Cassie'nin yorumları azaldı. Sonunda hiç yazmaz oldu. Dan bu kadar paylaşım yapmama şaşırdı. Sen böyle biri değildin dedi. Ona güzel anılarımızı kaydetmek istiyorum dedim. Aslında Cassie'ye neyi kaybettiğini göstermek istiyordum. Bir çarşamba akşamı saat 9'da Cassie'den mesaj geldi. Luke habersizce evine gelmiş, elinde market poşetleri ve tencerelerle ona romantik bir akşam yemeği yapmak istemiş. Cassie, onu nasıl gönderebilirim? Bu kadar uğraşmış, kaba görünmek istemiyorum. Ne diyeyim diye sordu. Ben de ne kadar düşünceli, çoğu kadın böyle birini ister, kıymetini bil dedim. Belki de kötü ilişkilerden sonra gerçek ilgiyi tanımıyorsun yazdım. Cassie yine 3 nokta gönderdi. Sonra sustu. Dan salona geldiğinde ben Cassie'nin Instagram'ını 5. kez yeniliyordum. Dan bana uzun uzun baktı. Ne yapıyorsun diye sordu. Hemen telefonu kapattım. Sadece arkadaşımı kontrol ediyorum dedim. Dan'ın yüzü ifadesizdi. Biraz da hayal kırıklığı vardı. Bir şey demedi. Başını sallayıp mutfağa gitti. O bakışı saatlerce aklımdan çıkmadı. 2 hafta sonra Cassie, Luke'la ayrılmaya karar verdiğini yazdı. Her şey çok hızlı ilerliyor. Biraz yalnız kalmam lazım dedi. Ben de baş parmak emojisiyle cevap verdim. O gün hastanedeydim. Saat 2 gibi Cassie'den bir sürü mesaj geldi. Luke, buluşacakları restoran yerine Cassie'nin işine gitmiş, lobide ağlamış. Sen hayatımdaki tek iyi şeysin demiş. Cassie, iş arkadaşlarının önünde kötü duruma düştüğünü yazdı. Sonra da bu kadar olaydan sonra hemen ayrılmak istemedim, bir şans daha verdim dedi. Mesajları 2 kez okudum. İçimden bir huzur yayıldı. O cumartesi oyun gecesi yaptım. Herkesi davet ettim. Cassie hariç. Rachel yeni sevgilisiyle geldi. Dan'in iş arkadaşı da eşiyle geldi. Oyunlar oynadık, atıştırmalıklar hazırladım. Herkesin güldüğü fotoğrafları çekip paylaştım. Rachel mutfakta yanıma geldi. Cassie'yi dışlamak biraz acımasızca dedi. Ben de Cassie zaten Luke'la çok meşgul dedim. Ayrıca evliliğime saygısızlık ettiğinde kendi seçimini yaptı. Rachel biraz rahatsız oldu ama daha fazla üstelemedi. Pazartesi Cassie'den mesaj geldi. Luke artık onu işten alıp eve bırakıyormuş. Artık yorgunum ya da işim var diyemiyorum çünkü her gün beni bekliyor. Nefes alamıyorum diye yazdı. Bir saat bekledim. Sonra uzun bir mesaj attım. İlişkilerde fedakarlık gerekir. Belki de eski sevgililerinden sonra bu kadar ilgiye alışık değilsin. Yanında olmak isteyen birini itmek yerine kıymetini bil.
Dedim. Cassie cevap vermedi. Perşembe akşamı Dan'in en yakın arkadaşı Boyd geldi. Onlar salonda bira içerken ben duş aldım. Suyu kapatınca seslerini duydum. Boyd, "Her şey yolunda mı? Son zamanlarda çok başkalarının sorunlarıyla ilgileniyor" dedi. Dan'ın sesi ciddileşti. Cassie olayıyla çok takıntılı oldu. Eski gibi davranmıyor. Nasıl konuşacağımı bilmiyorum dedi. Havluyla kapıda öylece kaldım. Kocamın eşim değişiyor dediğini duymak çok acıydı. Cuma günü Cassie beni aradı. Sesi titrek ve ağlamaklıydı. Luke, Cassie'nin telefonunu karıştırmış. Erkek iş arkadaşlarının numaralarını görünce sinirlenmiş. "Başka erkeklerle neden konuşuyorsun? Ben varken gerek yok" demiş. Her numarayı açıklamasını istemiş. Cassie, "Bu normal mi yoksa endişelenmeli miyim?" diye sordu. Bir yanım ona kaçmasını söylemek istiyordu. Ama diğer yanım doğum günümde Dan'in kucağına oturduğunu hatırladı. Luke geçmiş ilişkilerden dolayı güvensizdir. Ona sabırlı ol, zamanla sana güvenecektir dedim. Cassie sessizce teşekkür etti ve kapattı. İçim rahatladı. Pazartesi iş yerinde Fairchild bana rastladı. Cumartesi Dan'le gittiğimiz İtalyan restoranında Cassie ve Luke'u da gördüğünü söyledi. Yüzüm kızardı. Dan'in de kesin fark ettiğini anladım. Çünkü o restorana Cassie ve Luke'un gideceğini bilerek gitmiştim. Fairchild, Dan'le ne kadar uyumlu göründüğümüzü anlattı. Cassie'nin masası ise çok gerginmiş. Ben de işe dönmem lazım deyip geçiştirdim. Dan o gece bir şey demedi ama bana farklı bakıyordu. Sanki kim olduğumu anlamaya çalışıyordu. 3 hafta sonra Cassie'den bir ekran görüntüsü geldi. Luke, "Seni seviyorum" diye mesaj atmış. Cassie hemen cevap vermeyince Luke birkaç gün sessiz ve tuhaf davranmış. Cassie, "3 haftada böyle hissetmemek normal mi? Bende mi sorun var?" diye sordu. Ona bazı insanlar daha çabuk anlar. Belki de bağlılıktan korkuyorsun. Zaten aşk konusunda içgüdülerin çok güvenilir değil yazdım. Cassie saatlerce cevap vermedi. Sonunda sadece tamam yazdı. O akşam Dan spagetti yaptı. Mutfakta yemek yedik. Bana hastanedeki bir hastadan bahsettim. Bulaşıkları toplarken Dan suyu kapattı ve bana baktı. "Cassie ve senin yaptıkların hakkında konuşmamız lazım" dedi. Midem düğümlendi. "Ne demek istiyorsun?" dedim. Dan'ın çenesi kasıldı. "Haftalardır seni izliyorum. Sürekli paylaşım yapıyorsun. Her 5 dakikada bir Cassie cevap verdi mi diye telefona bakıyorsun. Planlarını onu üzmek için yapıyorsun. Bu sen değilsin. Rahatsız oluyorum dedi. Tabağı bırakıp ona döndüm. İçim yanıyordu. Cassie bunları hak etti. Evliliğimize zarar vermeye çalıştı. Doğum günümde kucağına oturdu. Evli erkekler dışarıda ne var bilmeli, dedi, dedim. Dan'ın yüzü değişmedi. Ama bu, başkalarına bilerek zarar vermeni haklı çıkarmaz. Ben senin iyi ve dürüst biri olduğunu sanıyordum. Şimdi ise başkalarını acı çektirmek için olayları yönlendiren birini görüyorum dedi. O bakış içimi buz gibi yaptı. Çünkü Dan artık mutfakta bir yabancıya bakıyordu. 2 gün Cassie'ye mesaj atmadım. O da bana yazmadı. Çarşamba günü ona hastanedeki kötü hastalarla ilgili komik bir resim gönderdim. Görüp cevap vermedi. Perşembe sabahı yeni bir elbise fotoğrafı attım. Fikrini sordum. Yine okudu ama cevap yok. O gece her 10 dakikada bir mesaj geçmişimizi kontrol ettim. Böyle olmamalıydı. O bana ulaşmalı, mutsuz olmalıydı. Ama beni tamamen yok sayıyordu. Cuma günü sonunda Cassie'den mesaj geldi. "Luke şu an çok ilgi istiyor. Haftaya görüşürüz" yazdı. O mesajı okuyunca zafer değil, panik hissettim. Kontrolü kaybediyordum. Cumartesi sabahı Cassie'nin evine gittim. Kapıyı açınca onu tanıyamadım. Zayıflamıştı. Gözlerinin altı morarmıştı. Saçları dağınık toplanmıştı. Şaşırdı ama içeri aldı. Luke kanepede oturuyordu. Bana bakmadı. Selam vermedi. Sadece televizyona döndü. Cassie diğer sandalyeyi gösterdi. Oturdum. Göz göze gelmeye çalıştım. "Nasılsın?" dedim. Cassie cevap verecekti. Ama Luke araya girdi. "Çok iyiyiz. Bol bol vakit geçiriyoruz" dedi. Cassie gülümsedi ama zorlama bir gülüştü. Sürekli Luke'a dönük oturuyordu. İşini sordum. Luke yine araya girdi. "Çok meşgul. O yüzden kimseye cevap veremiyor" dedi. Kimse derken bana baktı. Cassie her konuşmaya çalıştığında Luke ya ekleme yaptı ya da cümlesini bitirdi. 10 dakika içinde bu döngüyü 4 kez izledim. Yaratığım canavarın düşündüğümden daha kötü olduğunu anladım. Cassie kalkıp "Su ister misin?" dedi. "Evet" dedim. Çünkü yalnız mutfağa gidip gitmeyeceğini görmek istedim. Gitti ama Luke hemen peşinden kalktı. Mutfaktan sesleri duydum. Luke'un sesi sertti. "Kim bu kadın? Burada ne işi var?" diye sordu. Cassie, "Hemşirelikten en yakın arkadaşım" dedi. Luke, "Ben senin en iyi arkadaşınım artık" dedi. O sözlerde sevgi değil, sahiplenme vardı. Cassie gülmeye çalıştı. "Birden fazla arkadaşım olabilir" dedi. Luke ısrar etti. "Ben varken başka arkadaşlara neden ihtiyacın var?" dedi. Cassie, "Kadın arkadaşlıkları farklı" dedi. Luke sessizleşti. O sessizlik tehlikeli geldi. Geri geldiler. Cassie bana suyu titreyen ellerle verdi. 15 dakika daha kaldım. Luke sürekli Cassie'nin koluna, omzuna, dizine dokundu. Cassie her seferinde hafifçe irkildi ama gülümsedi. "Gitmem lazım" dedim. Luke kalkmadı, selam vermedi. Sadece televizyona bakmaya devam etti. Arabanın içinde 20 dakika direksiyonu tuttum. Kalbim çarpıyordu. Artık Cassie'nin acı çekmesinden mutlu olmuyordum. Luke'un davranışı tehlikeli boyuta geçmişti. Bunu ben başlatmıştım. Luke'a, Cassie'nin sahiplenen erkekleri sevdiğini söylemiştim. Ona hedef göstermiştim. Arabayı çalıştırıp eve döndüm. Dan yatakta kitap okuyordu. Kapıda durup Cassie'nin son mesajına baktım. Dan, "Ne oldu?" diye sordu. Dayanamadım. Her şeyi anlattım. Luke'u Cassie'ye bilerek ayarladığımı, ona sahiplenen erkekleri sever dediğimi, Cassie'ye de Luke utangaç, peşinden koş dediğimi söyledim. Şimdi ise Luke'un tehlikeli olabileceğinden korkuyordum. Dan'ın yüzü önce şaşırdı, sonra üzüldü, sonra öfkelendi. Uzun süre konuşmadı. Sonra kalkıp yanımdan geçti. Misafir odasına gitti ve kapıyı kilitledi. Sabah olduğunda hiç uyumamıştım. Dan mutfakta kahve yapıyordu. Ben girince bakmadı bile. Kahvemi aldım, bekledim. Sonunda konuştu. "Birinin zarar görmemesi için bu işi düzeltmelisin. Sana aynı gözle bakabilir miyim bilmiyorum. Senin bu kadar ileri gideceğini hiç düşünmemiştim." Dan'ın sözleri Cassie'nin söylediklerinden daha çok acıttı. Çünkü Dan'ın fikri benim için en önemli olanıydı. Evlendiğim kadın kimseye bilerek zarar vermezdi. "Ne zaman böyle biri oldun?" dedi. Sadece Cassie'ye biraz rahatsızlık vermek istedim. O da bana aynısını yaptı dedim. Dan başını salladı. "Niyetin önemli değil, sonuçta birini tehlikeye attın" dedi. O gün işe giderken beni öpmedi. Kendi numaramı gizleyip Luke'un iş yerine insan kaynaklarını aradım. Telefona bir kadın çıktı. Adının Laura Fairchild olduğunu söyledi. Ona bir çalışanın sevgilisine takıntılı davrandığını, iş yerine gelip gittiğini, günde yüzlerce mesaj attığını, peşinden odalara girdiğini Anlattım. Cassie'nin adını vermedim. Luke'un adını ve bölümünü söyledim. "İlgileneceğiz, iletişim bilgisi bırakmak ister misiniz?" dedi. "Hayır" dedim ve kapattım. Bunun onları ayıramayacağını biliyordum. Çünkü ilişkileri iş dışında devam ediyordu. Salı günü Cassie'den bir fotoğraf geldi. Masasında dev bir çiçek aranjmanı vardı. Kartta Luke'un el yazısıyla "Sensiz hayatı düşünemem" yazıyordu. Cassie, "Artık ayrılmaya korkuyorum" diye yazdı. O mesajı okuyunca ne yaptığımın ağırlığı üzerime çöktü. Bu artık küçük bir intikam değil, gerçek bir korkuydu. İntikam istemiştim, başardım. Ama bedeli en yakın arkadaşımın tuzağa düşmesiydi. Perşembe Cassie'ye Luke'a haber vermeden buluşmak isteyip istemediğini sordum. Kabul etti. Hastane yakınındaki kafede buluştuk. Cassie daha da yorgun görünüyordu. Elleri titriyordu. "Luke'la işler nasıl gidiyor?" diye sordum. Kahvesine bakıp "Haftalardır ayrılmaya çalışıyorum ama her seferinde beni vazgeçiriyor. Her ayrılmak istediğimde ağlıyor. Hayatımdaki tek iyi şey sensin diyor. Birlikte yaşamaktan, ailelerle tanışmaktan bahsediyor. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum dedi. Gözleriyle bana "Buraya nasıl geldim?" diye sordu. Ona gerçeği anlatmak istedim ama kelimeler boğazıma düğümlendi. Çünkü itiraf etmek, kim olduğumu kabul etmek demekti. Dan akşam eve geldiğinde hala mutfak masasında oturuyordum. "Ne oldu?" diye sordu. Cassie'nin Luke'tan korktuğunu yazdığı mesajı gösterdim. Dan'ın yüzü sertleşti. "Bunu hemen düzeltmemiz lazım. Yarın değil, şimdi" dedi. Bilgisayarı açtı. Tehlikeli ilişkilerden kurtulmak için kaynaklar aradı. Ben kendimi dünyanın en kötü insanı gibi hissederken birlikte güvenlik planı hazırlayan siteler bulduk. Dan, Cassie'nin yapması gereken adımları yazdı. Hemen Cassie'yi aramamı istedi. Titreyen ellerle aradım. "Luke'a haber vermeden bize gelir misin?" dedim. 20 dakika sonra geldi. Gelirken arkasına bakıyordu. Dan kahve yaptı. Cassie koltukta tırnaklarını kemiriyordu. "Luke 5 dakikada bir mesaj atıyor. Neredesin diye soruyor" dedi. Dan kahveyi getirdi. Yanımıza değil, karşı sandalyeye oturdu. Derin bir nefes aldım. "Sana kötü bir şey itiraf etmem lazım" dedim. Her şeyi anlattım. Luke'u bilerek ayarladığımı, ona sahiplenen erkekleri seviyor dediğimi, Cassie'ye "Luke utangaç, peşinden koş" dediğimi söyledim. Cassie'nin yüzü önce şaşkın, sonra anlayışlı, sonra da ihanete uğramış gibi oldu. "Bunca yıl sonra bana bunu neden yaptın?" dedi. "Dan'la ilgili yaptıkların yüzünden. Ona dokundun, mesaj attın, kucağına oturdun" dedim. Cassie koltuğa yaslanıp acı bir kahkaha attı. "Demek ki ikimiz de birbirimize zarar verebiliyoruz" dedi. Sanki bunu duymak onu biraz rahatlatmıştı. Dan boğazını temizledi. "Suçlamaları sonra konuşuruz. Şimdi Cassie'yi Luke'tan güvenli şekilde uzaklaştırmamız lazım" dedi. Bulduğumuz kaynakları gösterdi. "Böyle insanlardan ayrılmak için plan yapmak gerekir" dedi. Cassie bilgisayara bakıp ağlamaya başladı. Rimeli aktı. "Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Luke her zaman nerede olduğumu biliyor" dedi. Dan, bu konuda uzman bir terapist bulduğunu söyledi. Adı Miriam Hall'dü. Cassie, ertesi sabah arayacağını ve isterse Dan'in de ilk görüşmeye geleceğini söyledi. Ben ise kendi salonumda izleyici gibi hissediyordum. Kocam, olmam gereken kişi olmuştu. Ertesi gün Cassie terapiste gitti. Sonra bize geldi. Olanları anlattı. Miriam hemen ciddiye almış, güvenlik planı Hazırlamış. Haftada 2 kez görüşeceklerdi. Ayrılık için hazırlık yapacaklardı. Plan: ayrılırken yanında insanlar olması, Luke'un tüm iletişim yollarını hemen engellemesi, gerekirse uzaklaştırma kararı için her şeyi belgelemekti. Cassie korkuyordu ama kararlıydı. Hemşirelik okulunda sınavlara çalışırkenki gibi 2 hafta boyunca Miriam, Cassie'ye ne diyeceğini, Luke'un tepkilerine nasıl hazırlanacağını öğretti. Dan ve ben ayrılık sırasında yakındaki bir masada olacaktık. Cassie kalabalık bir restoran seçti. O gece geldi çattı. Erken gidip Cassie'nin masasını görebileceğimiz bir yere oturduk. Luke önce geldi. Sürekli telefonuna baktı. Cassie 10 dakika sonra girdi. Elleri titriyordu. Bir şeyler içtiler. Cassie konuşmaya başladı. Sözlerini duyamadım ama Luke'un yüzü önce şaşkın, sonra üzgün, sonra öfkeli oldu. Sesi yükseldi. Çevredekiler bakmaya başladı. Cassie kalktı. Luke bileğini tuttu. Dan hemen yanına gitti. "Cassie'nin kolunu bırak," dedi. Luke bıraktı ama yüksek sesle ağlamaya başladı. "Cassie benim hayatım, sensiz yaşayamam," diye bağırdı. Restoran müdürü geldi. "Her şey yolunda mı?" diye sordu. Cassie, "Ben gidiyorum, Luke uzak dursun," dedi. Luke peşinden gitmek istedi. Müdür ve çalışanlar engelledi. Luke'u mutfak kapısından çıkardılar. O ise Cassie'nin adını bağırıyordu. Cassie'yi eve götürdük. Koltukta titreyerek ağladı. Başarmıştı ama çok yıpranmıştı. Ertesi sabah Luke farklı numaralardan mesaj atmaya başladı. Cassie hepsini engelledi ama yeni numaralarla devam etti. E-posta gönderdi. Sosyal medyadan ulaşmaya çalıştı. Sahte hesaplar açtı. Miriam her şeyi kaydetmesini söyledi. 3 gün sonra Luke iş yerine çiçek ve mektup getirdi. Patronu polisi aramakla tehdit edince gitti. Miriam, Cassie'ye uzaklaştırma kararı için başvurmada yardım etti. Mahkeme süreci haftalar sürdü. Luke karara itiraz etti. Cassie mahkemede Luke'tan neden korktuğunu anlatmak zorunda kaldı. Tüm mesajları, e-postaları, ziyaretleri gösterdi. Hakim geçici uzaklaştırma verdi. Sonra da kalıcı karar için duruşma günü belirledi. Luke iki kez kararı ihlal etti. Birinde Cassie'nin apartmanına geldi, birinde arkadaşına mektup verdi. Her ihlal dosyaya eklendi. Son duruşma günü Cassie o kadar gergindi ki mahkeme tuvaletinde kustu. Dan ve ben arkasında oturduk. Cassie Luke'un davranışlarını anlattı. Luke'un avukatı Cassie'nin onu kandırdığını söylemeye çalıştı. Hakim onu susturdu. Deliller çok açık dedi. Kalıcı uzaklaştırma kararını verdi. Cassie adliyeden çıkınca yine ağladı ama bu kez rahatlamıştı. 2 ay sonra Cassie ile hastane yakınındaki kafede buluştuk. Karşılıklı oturduk. Konuşmalarımız dikkatliydi. "Dan'le aranız nasıl?" dedi. "Üzerinde çalışıyoruz," dedim. "Terapin nasıl gidiyor?" diye sordum. Miriam, neden Luke gibi birine açık olduğumu anlamama yardım ediyor dedi. Sohbetimiz gergindi. Sanki iki yabancıydık. Cassie sonunda, "Eskisi gibi arkadaş olamayız galiba," dedi. "Belki ileride farklı bir şey olabilir ama zamana ihtiyacımız var," dedim. Başını salladı. Bir süre sessiz kaldık. Kalkmadan önce "Dan'la ilgili yaptıklarım için üzgünüm. Neden kızdığını anlıyorum," dedi. "Ben de seni Luke'la tanıştırdığım için asla kendimi affetmeyeceğim," dedim. Kısa bir sarıldık. Sanki eski birine veda ediyordum. Dan ve ben çift terapisine başladık. Terapist neden geldiğimizi sordu. Cassie'ye yaptıklarımı itiraf ettim. Dan, hem sevdiğim kişi hem de başkasına zarar verebilen biri olduğunu görmek beni sarstı dedi. Terapist, intikamımın karakterim hakkında ne gösterdiğini konuşmamıza yardım etti.
Dan, seni hep yardımsever biri olarak bilirdim. Hemşireler insanlara yardım eder ama şimdi manipülatif ve acımasız olabileceğini gördüm dedi. Ben de kendimi ihanete uğramış hissettim. Cassie'nin acı çekmesini istedim dedim. Terapist, intikam almak seni iyi hissettirdi mi diye sordu. Hayır, hatta daha kötü hissettim dedim. Her hafta terapiye gittik. Dan bana yavaş yavaş güvenmeye başladı ama eskisi gibi kolay değildi. 6 ay sonra Cassie ile arada sırada işten, havadan, sudan mesajlaştık. Ayda bir kahve içtik. Hep güvenli konulardan konuştuk. İkimiz de bir yıl öncekinden farklıydık. Cassie artık insanlara daha temkinli yaklaşıyordu. Ben ise tehdit altında hissedince neler yapabileceğimi biliyordum. Dan'la evliliğimizi onarmaya çalışıyorduk ama bazen bana öyle bakıyordu ki gözlerinde yeni sorular vardı. Bunu gerçekten mi söyledin yoksa beni yönlendiriyor musun diye soruyordu. Her seferinde içim acıyordu çünkü bu şüpheyi hak etmiştim. Cassie'nin bana ait olanı almaya çalışmasına karşılık intikam aldım. O tehlikeli, korkutucu biriyle kapana kısıldı. Yaptıklarına pişman oldu ama bu zafer gibi hissettirmedi. Sanki Cassie'ye kızdığım kişiyle aynı olduğumu kanıtlamıştım. Kendi çıkarı için arkadaşına zarar verebilen biri. Haklı olmaktan iyi olmaya daha çok değer vermeliydim. Evliliğimi korudum ama aynı zamanda zedeledim. Çünkü Dan artık ihanete uğradığımda neler yapabileceğimi biliyor. Cassie ve ben asla eskisi gibi yakın olamayacağız. Bu kaybı hep taşıyacağım. İntikamımı aldım, kocamı kimseye kaptırmadım ama bedeli aynaya bakınca kendimi tanıyamamak oldu.